Merhaba, ben Hakan. Bir yandan Bilbao'daki büyük starta geri sayıma devam ederken diğer taraftan da tura adaptasyon için son hazırlıklarımızı tamamlamaya çalışıyoruz. Artık 24 saatten az bir süre kaldı. Hızlıca takımlara ve favorilere göz atacak olursak, öncelikle 2021 yılının şampiyonu Tadej Pogačar ile destansı bir mücadele sergileyen, soğukkanlı ve alçak gönüllü son şampiyonumuz 26 yaşındaki Viking Jonas Vingegaard ve takımı Jumbo-Visma ile başlayalım. Vingegaard bu yıl içerisinde 3 etap galibiyetiyle birlikte Basque Country yarışı genel klasman liderliğini ve Criterium de Dauphine genel klasman liderliğini elde ederek tura güçlü şekilde geldiğini gösterdi. Yanı sıra Jumbo-Visma takımının güçlü kadrosu son yıllarda bize özellikle de büyük savaşçı Wout van Aert ile doğaüstü olaylar izletmişti bilindiği üzere. Wout van Aert'ın koştuğu her yarışta insanoğlunun yapabildiğini bilmediğimiz bir takım kabiliyetleri olduğunu gördük ve her yıl bisiklete dair bir takım tabuların tek tek yıkılmasına da şahitlik ettik. Van Aert her defasında yapılamaz deneni yaptı ve bizleri şaşırttı. Bununla birlikte Jumbo-Visma takımında Tiesj Benoot, Wilco Kelderman, Sepp Kuss, Christophe Laporte, Dylan van Baarle ve Nathan van Hooydonk'tan oluşan oldukça güçlü ve dosta güven, düşmana korku salan bir kadronun mevcut olduğunu görüyoruz. Son şampiyonlardan geriye doğru gitmeye devam edelim. 2020 yılında güçlü rakibi ve hemşerisi Primož Roglič'e karşı bireysel zamana karşının koşulduğu ve aslında birçoklarımızın turun artık Roglič'in galibiyetiyle bittiğini düşündüğü 20. etapta tam anlamıyla herkesi şok eden bir galibiyet alarak masaya oturan 24 yaşındaki Sloven Tadej Pogačar hiç şüphesiz bu yılda Sarı Mayo'nun en güçlü adaylarından olacak. Pogačar bu yıl içerisinde Ronde van Vlaanderen, Paris-Nice, La Flèche Wallonne ve Amstel Gold Race klasiklerini süpürerek geldi tura. Bu galibiyet listesini alt alta koyunca Pogačar her rakip için biraz gerginlik yaratıyordur muhtemelen. Rafa Majka, Mike Soler, Adam Yates gibi yine başarılı isimleri barındıran Emirates takımıyla Pogačar'ı izlemek son derece keyifli olacağı benziyor. Pelotonun en güçlü takımlarından olan ve köklü bir takım disiplinine sahip olan Grand Tour sporcu keşfetme ve yetiştirme okulu olarak ifade etmekte bir sakınca görmediğim Ineos takımı bu yıl Egan Bernal liderliğinde tura geliyor. 2019 yılında sert doğa koşullarına tanık olduğumuz zorlu yarışta sarı mayoyu göğüsleyen Egan Bernal uzun süren sırt sakatlıklarıyla mücadele etti geçtiğimiz yıllarda. Yakın tarihte gözlemleme şansı bulamadığımız ancak şahsen tura büyük değer katmasını umduğum Bernal 2019 Fransa turu galibiyetinin yanı sıra 2021 yılında da iki etap galibiyetiyle Giro Genel Klasman şampiyonu olmuştu. Bu yılda her daim yarış stratejisine bağlı kalan ve beklenmedik şartlara karşı taktiksel hamleleri en iyi uygulayan takım olan Ineos ve Bernal'i yakından takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. 2013, 15, 16 ve 17 yıllarında turu güçlü Ineos takımının, yani eski adıyla Team Sky'ın lideri olarak destansı ataklarıyla ve kırılmaz direnciyle 4 kez kazanan ancak yaşadığı talihsiz kaza dolayısıyla tekrar eski performansını yakalama imkanı bulamayan Büyük Üstad Chris Froome'u maalesef bu sene Takımı İsrail Premier Tech'in kararı dolayısıyla turda göremeyeceğiz. Kendisi de her fırsatta Fransa turuna olan tabiri caizse aşkını dile getiren Froome yaptığı açıklamada takım kararına saygı duyduğunu, önümüzdeki yıllarda tekrar Fransa turu koşma imkanı bulmak istediğini dile getirmişti geçtiğimiz günlerde. Ve Julian Alaphilippe. Alaphilippe'i nasıl anons edebiliriz, ne diyebiliriz emin değilim. Neler yapmadı ki Alaphilippe? Tura iki kez dünya şampiyonu tirti ve Fransa ulusal şampiyonu olarak gelen sporcu yaptığı olağanüstü işlerle ülkemizde de geniş kitlelerin sempatisini kazandı yıllar içerisinde. Bunun kırılma anı hiç şüphesiz Egan Bernal'in şampiyon olduğu 2019 Fransa turuydu. Alaphilippe bu turda 19. etaba geldiğimizde üzerinde hala sarı mayoyu taşıyordu ve 3 hafta boyunca toplamda 14 gün boyunca sarı mayo giymişti. Bu yılda kendi deyimiyle pike tırmanışında 3 büyük silahşör Pogacar, Van der Poel ve Van Aert'ın yanında kendisinin de küçük bir silahşör olarak yer alacağını dile getirdi. 2019 yılında Alaphilippe turu sallarken peki bir diğer kahraman kimdi hatırlıyor musunuz? Elbette güçlü sprinter Peter Sagan. Sagan, Sagan, siyabrakadabra şeklinde akan rap parçası o yıllarda antrenmanlarımızın vazgeçilmez soundtrack'iydi. 3 kez dünya yol bisikleti şampiyonu ve bisiklet sihirbazı Sagan, Total Enerji takımıyla bu yıl sprint etaplarında yine heyecanla takip edeceğimiz isimlerden. Maalesef kısıtlı süremizde tüm takımları ve sporcuları değerlendirme imkanı mevcut değil. Ben burada seçtiğim isimleri özellikle sarı mayo favorileri ve ülkemizde magazinsel anlamda ön planda olan sporcular arasından belirledim. Tabii ki tur her sene olduğu gibi bu sene de kendi efsanelerini yaratacak. Buna kuşkumuz yok. Etaplar ilerledikçe diğer sporcuların da hakkını teslim edecek şekilde yeri geldikçe onlara da değinmeye devam edeceğim. Son olarak tur kitapçığına göre 3, 4, 7, 8, 11, 18, 19. etaplar ve tabii ki Şanzelize'nin sprinterler açısından önem arz ettiğini ve heyecanlı finişlere sahne olabileceğini belirtelim. Yarın Türkiye saatiyle 13.30'da başlayacak olan Bilbao Bilbao etabı 182 kilometrelik 1 adet 4. kategori, 3 adet 3. kategori ve 1 adet 2. kategori tırmanış kapısının bulunduğu dağlık bir etap. Bir de 88. kilometrede bir sprint kapımız var. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim. Sevgi ve saygılarımla.